Evet. Ama benim dünyama gidiyoruz. Benim dünyam diğer dünyaya.
Tamam, ben başlattım.
Sen başlattın.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs>
Benim dünyam şu lüks dünya. Lüks bu dünya.
Lüks dünyayı biliyoruz.
Evet.
Tamam.
Şu benim pembe evim.
Yani düzgün merhaba diyelim arkadaşlara.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz.
Canlı yayın ya.
Canlı yayında yapamam.
Yapamıyorum ama. Es eskiden doksan bir şey yapabiliyordum. Neyse burayı umursamayın.
Arkadaşlar Zeynep'i elli abone üstüne çıkartalım. Canlı yayın yapsın lütfen.
Aa bu burası benim evim evim.
Ben de geliyorum hemen.
Hayır burası değil.
Nereye geliyoruz lan?
<laughs> Evim burası. Diğer diğer dünyaya gidiyoruz.
Yani lan dur.
<laughs> Diğer bir... Oğlum yapma.
Yanlışlıkla çıkıyordum dur. Hangi dünya?
Ne yapıyorsun? Diğer şu bizim her zamanki dünya.
Normal dünyaya.
Her zaman. Unutmuşum. Giysi odam oradaydı.
Ya dünya değil lan, şehir kanka.
Bak şu ev. Şu.
Bu ev tamam, girelim.
Girelim.
Güzel dünya.
Abla senin böyle saatin var mı?
Tabii saat al hemen hava atıyor be.
Heh. Heh.
Aa, çok güzel olmuş.
Bak bu. Ve şurada da şeylerimiz var.
Ay böyle bayıldım. <laughs> Buralar niye boş?
<laughs>
Ayşe yukarı çıkarsan onları. Yukarıda mısın bak arkadaşlar?
Aa, aşağıdayım.
Boş bura. Ha aşağıda mısın?
Hayır.
Niye iki tane aynı dolap var lan?
Aşağıdayım. Ee, diğerini oyun, oyun alanı sandım, o yüzden <laughs> koydum.
Onları yukarıya göstersene be. Bir dakika.
Güzel olsun diye.
Arkadaşlar bu ben. Bakın.
Dur ben kendimi de getireyim.
Bu benim.
Benim gözler ne olacak ya?
Yalnız pijamalarla kaldım lan. Ben bir üstümü değiştireyim bir yere, tamam mı?
Ya benim gözler ne olacak? Ben zaten partideyim.
<laughs> Peki ben üstümü değiştireceğim.
<laughs> Ama bu gözleri nasıl siliyoruz?
Benim kıyafetlerimi arkadaşlar. Ee, karakterden direkt gelip siliyorsun değil. Başka yöntem yok diye biliyorum.
Ama ben karakteri de silemiyorum.
Ay ne giysem çok hepsini var. Bu gelinlik gibi hissediyorum ha ben. Bir dakika, nerede şu gelinlik gibi hissettiğim? Bu gelinlik bence. <coughs> Hasta oluyorum ama ben.
Ben de.
Bunu mu giysek?
Kırmızı hayır bana ver.
Bunu. Kırmızı bana çok yakışıyor. Arka, bunu alabilirim ben. Bunu versene.
Hayır. Al. Al. Yok. Al.
Tamam şunu çıkar, çıkar bunu, çıkar bunu.
Ya bu da çok şey.
Arkandaki şeyi çıkar. Ya, niye çıkmıyor bu?
Aa, şey olabiliyor. Arkada yeni bir şey tak.
Dur.
Arkadaki hissini veriyor.
La bu ne? Ha.
Heh, bak çıktı.
Hallettim ben, yaptım ona.
Benimki.
Tamam koyalım.
Ben ben yapmış. Ay burası buranın değil be.
Şimdi yanına.
Sapık. Sapık.
Kıyafetlerimi oraya kalsın ha. Şimdi neyin makyajını yapacağız?
Arkama bak. Ne oldu be? Aa!
Buraya getirir misin onları be? Niye burada bu kadar çok masa var? Niye var saçma sapan? Bunlar ne lan? Bu ne? Ay şu makyaj yerine götürür müsün benim onları be?
Lan dur.
Tamam, ne oluyor? Hı.
Ha, saat. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Dur çorap giyeyim de ayakkabıyı giyeyim.
Benim, aa benim ayakkabım yok. Dur. Ayakkabı giy.
Evet ayakkabı.
Ayakkabı giyeceğim.
<coughs> Dur be. Ben oynamıyorum şu an. Şu an oynamıyorum yani.
Ayakkabı.
Bak şu eteği çıkarma.
Ayakkabı. Bunlar ne iğrenç.
Şu eteği çıkarma.
Hem biliyorum zaten modelini de biliyorum hani.
Onu diyorum.
Ya bu çocuklar niye iki tane makyaj masası var?
Çorap neyse ya. Çorap gerekli değil.
Bunu hala anlamış değilim. Çekil bakayım.
Ya sen şekil.
Niye ayakkabı yok? Hadi çekil lan.
Ha yetmedi masajdan. Ayakkabı ver bir.
E, bu çok daha so- şey oldu ya.
Şunu giyeyim.
Biraz sim kalsak mesela bu güzel. Makyajım böyle. Hadi çıkalım. Ben çıktım.
Çıkalım mı? Neyse benim makyajım zaten vardı.
Yine <laughs> makyaj. Nereye gidiyoruz?
Üstüme baksana.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
<laughs> Ee, nereye gidelim? Tabii ki de <laughs> Tabii ki de diğer dünyaya. <laughs> Farkında oldun ya.
Tamam.
Burada sessiz ol.
Orada sahile mi gitsek? Sahilde voleybol vardı.
Oğlum bu kıyafetler niye sahile gidiyor? Sahile.
<laughs>
Sahile.
Bu ne lan? Aha bir yer buldum. Bir dakika. Buraya o zamandır girmiyorum. Merak ettim ben. Buraya bir girelim.
Ne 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 ne.
O zamandır girmediğim yeri unutunca bir daha girmem.
Burada şöyle kapatıyorum ben.
Peki.
Şöyle. Aa! Manifest!
Manifest yerini bulduk arkadaşlar.
<coughs> Burada manifest gelsin mi size?
Ben manifest sevmiyorum bu arada. Ben sevmiyorum. Manifest'ten nefret ediyorum aslında.
Bak ben burada her şeyi ayarladım. Ben burası biraz şey.
Bu ne lan? Ya bunlar niye bu kadar güzel?
Kardeşim ben bunu biliyordum zaten.
Burası en güzel yer niye?
Ama şeye benzemiyor mu? Şeydeki. Neydi? Melis Face.
Ben yok.
Melis Face.
O Blackpink öyle partisi diye hatırlıyorum.
Melis Face.
Paylaştılar.
Melis Face de böyleydi ya.
Yoldan geliş bile var onlar.
Ama kıyafetine bayıldım kızım. Senin kıyafetini alsam mı? Senin üstüne olmamış.
Bak bakayım kıyafetine.
Kıyafetine bayıldım ben.
Ama e,
Senin üstüne olmamış. Dur ben sana yeni bir kıyafet giydim.
ben buradan kıyafet mi alsam mı? Burada kıyafetler güzelmiş.
Ama sahneye ben çıksam.
Bulamadım. Oh my god.
Sahneye ben...
Tamam sen çık sonra ben çıkayım. <laughs> Çağırdım karakterimi.
Hadi. Bunu, hayır elini al demedim.
Ama elbise. Tamam ben geldim.
Giy, <coughs> giy dedim.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben gerizekalı.
<coughs> O çok güzel kombin oldu lan üstüne.
Bu ne lan? Bak ayak. Ben bunu giyeceğim.
Hayır ben, hayır ben aldım.
Ben bunu giyeyim, ben bunu giyeyim, ben bunu giyeyim. Ben... Tamam hadi.
Ama bana ver onu. Aç. Senin yüzündekiler ne? Yüzünde güzel şeyler var.
Ne o ben? Ya benim bırak ya.
Yüzünde güzel şeyler var.
Ya benim bırak.
Ya yüzünde güzel.
Zeynep.
Bunlar ne yüzündeki yere bandı. <gasps> Oo, kardeşim buradaki her şeyi alalım.
Şimdi kendime makyaj yapacağım.
Her şeyi.
Evet, üstüme giyeyim.
Alalım, alalım, alın, alın.
Zeynep dur ya abi ya.
Alın her şeyi, alın. Burası güzel bir mekan.
Saçımı değiştirmeye karar verdim.
Şöyle.
Lan ne oluyor?
Ama niye makyaj şeyini aldın?
Ya. Lan.
<laughs> Fırlattım. Ne bu kıyafetleri de götürek abla abla.
Ne ya?
Bunları da götür. Ha bu da güzel bunu da.
Ay.
Senin. Dur ya ben hediye alacağım.
Dakika.
Hadi hadi. Aa, hediye nerede alınıyordu? Hediye burada yok ama.
Sen al yana git. Rüstürsem yok gel dudaklarım.
<coughs> O bozma takıldı. Konuşamıyorum. Tövbe estağfurullah.
Yani hasta oluyoruz ya.
<coughs> Ya bu oyunda şey yok mu?
Kaç yapalım?
Abla ben bebeklerin yanına gidiyorum.
Git gelirim beş dakikaya bir şey yapıyorum. <gasps> Çok güzel yakışmadı mı?
Aa bu ne?
Benim bu.
Ya.
Der.
<laughs> Hani o kaşlar ne diyordum. Dur be. Oğlum ben oynamıyorum nedense.
Zeynep sana şunu vereyim bak şuraya insan yokmuş bak bak.
Aa.
Nasıl bu renk?
Oğlum şey oynayak. Adı ne onun? Ee, şey vardı ya. Ay ben bu bebekleri yiyeyim, yiyeyim. Ben bu bebekleri yerim. Ben bu bebekleri yiyeyim, yiyeyim.
Bebekler deliliği geçiyor arkadaşlar. Kötü durum.
Aa gözüm, aa gözümde bir şey oldu. Ben bu bebekleri ısırırım. Benim bebekleri göstereyim. Beşik vardı ya. Hep bebeklerin birisi duş alıyor.
Nerede?
<laughs> Bebeklerimin birisi bu. Bitti mi? Niye çıktın? Tamam neyse bu kadar. Bay bay.